Hel yap bana boz keseyim abi, Talos'ta peşle item düşür Volki. Sabah ve akşam Knight Online'ı. Kırmızı tuborku çak kendine gel, presti al arkana yapsın hel. Ersin abi ise Knight Online'ı. Paramın D S elinde C S, C Z'de orkları peşlese, kimseyi iplemeden Knight Online.
Wolf S T R Undi alsın, kutudan çıkan dropları kapsın, gece kafede yatsın Knight Online. Herkese scream'i çaka çaka, çay kalmadı ki çaydanlıkta, bıkmadım mı abi Knight Online?
Merhaba değerli dostlarım. sıfır T L ile Mage serisinin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar sizleri hiç uzun uza tutmayacağım. Direkt karakterime girişip folk görevlerini yapmaya başlayacağım. Folk görevlerini bitirelim ve bir an önce Luferson'a gidelim istiyorum. O yüzden sizleri sıfır T L ile Mage ile baş başa bırakıyorum. Evet, B D W'miz geldi arkadaşlar. İlk B D W'mize tıklayalım, girelim. Buradan görmüş olduğunuz gibi görevlerin hepsini almak istiyorum. İlk önce bize bir staff görevi veriyor. Çok güzel. Hemen bu staff görevini teslim edelim. Şöyle altmış beş atak ve altmış beş lightning damage'li Area School neyse işte ondan. Aldık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle staff'ımı takmak istiyorum diyecektim ama yüz on intelligence, doksan ikide Magic Power istiyormuş. Hemen onun ayarını verelim. Staff'ımızı da böylelikle takabildik arkadaşlar. Şimdi diğer görevleri de alacağım. Bu görevler bizim için çok önemli. Yani hem pot veren görevler olacak hem de kıyafet veren görevler olacak. Kıyafet veren görevler bizim defansımızı, canımızı, atağımızı, her şeyimizi yükseltecek. Bu görevleri hızlıca alıp yapmak istiyorum arkadaşlar. Tepedeki N P C'mizde de bir tane görev açılmış. Hemen buradan görevlerimize başlayalım.
Premiumbeat dot com. Premiumbeat dot com.
Evet arkadaşlar, ilk drop'umuzu aldık. Artı sekiz Wood Staff abi ya. Artı sekiz Wood Staff ya. Bunu satarız arkadaşlar. Bu bizim için gayet güzel bir pot parası olur.
Premiumbeat dot com.
Premium Beat dot com.
İlk B D V deneyimimiz yenilmeyle sonuçlandı arkadaşlar. Yani maalesef ben hiçbir şey yapamıyorum içeride, otuz level'ım yani, ne yapayım? Ee, diğer adamlar da ellerinden geleni yaptılar ama başaramadılar. Olsun, sıkıntı yok. İlerleyen dönemlerde daha çok güzel B D V'lerimiz olacak. Evet, biz görevlerimizi yapmaya devam edelim arkadaşlar. Görevlerimizi hızlıca bitirelim. Ondan sonra Luperson'a geçelim.
Premium Beat dot com. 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 Premium Beat dot com.
Evet, birçok görevimizi tamamladık arkadaşlar. Hemen geldik buraya, teslim etmeye başladık. Şöyle teslim ederek hem level'ımızı hem de yeni kıyafetlerimizi alalım. Bu yeni kıyafetler gerçekten bizim için çok güzel olacak. Bunlar bizi uzun süre idare edecek olan kıyafetler. Şöyle hepsini almak istiyorum. Ve yeni çıkan görevleri de teker teker teslim alalım. otuz dört level olduk. Şöyle bu kıyafetleri giymek için yüz yirmi dört intelligence vermem gerekiyormuş. Hemen yüz yirmi dört intelligence verelim. Şöyle yüz yirmi dört oldu. Gayet güzel. Bu kıyafetlerin hepsini giyelim.
Böylelikle yeni kıyafetlerimiz hayırlı uğurlu olsun. Lan bu ne böyle? Pembe panter gibi oldum ha. Şimdi buradaki N P C'mizde yeni görevler açıldı arkadaşlar. Bunlar zaten bizi uçuracak olan elma görevleri. Bu görevler bize çatır çatır level atlatmaya devam edecek. Böyle bu elma görevlerinin hepsini verip level'ımızı yükseltebildiğimiz kadar yükseltmek istiyorum. otuz beş olduk. Gayet güzel. Şöyle otuz altı olduk. Şöyle otuz yedi yapar mı bizi? Yapmaz mı abi ya? otuz yedi yaptı. Gayet tatlı. Yukarıda da olması lazım. Evet, yukarıda da görevimiz var. Son olarak health altı beltimizi de buradan alıyormuşuz. Böylelikle health takalarımızı da tamamlamış olduk. Görevlerimizi yapmaya kaldığımız yerden devam edelim ve bütün görevlerimizi bitirip şu Maradon'dan bir an önce kurtulalım istiyorum.
Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com.
Evet arkadaşlar, görevlerimizi tamamladık ama üstümüzde yer açmamız gerektiği için şöyle gereksiz olanları N P C'ye satıyorum. Şuradaki staff'ımıza artık ihtiyacımız kalmadı, atıyorum. Ve geri kalan işe yarayacak olan itemlarımızı da şu şekilde bankamızın ilk sayfasına dizmeye başlıyorum. Wood staff'ımızı da koyalım. Şöyle gayet güzel oldu. Şimdi gelip görevlerimizi teslim edebiliriz.
Premium beat dot com.
Bu kristallerimizi de yine şimdilik bankaya koyacağım. İlerleyen dönemlerde bunları ne yapacağımızla ilgili düşünürüz. Son bir tane görevimiz kaldı. Ancak şu köpeği kestirmiyorlar arkadaşlar. Orada hani e, Ceniye partiler var. Ceniye partiler olduğu için orada bu köpeği kesemiyorum. Maradon'da son olarak bu görevimiz kaldı. Bunu da pota sıkıştığımız zaman gelip yaparız. Şimdi bu bilgi önemli arkadaşlar. Siz oyuna ilk başladığınızda size şu şekilde bir parşömen verilir. Bu parşömeni atmayın. Bu parşömeni bekletin. Bunun anlamı şu demektir. otuz beş level ol. Bilbor'un yanına git. Sana hediyeler verecek demektir. otuz beş level'ı geçtik. Bilbor'un yanına geldik. Şuradan Bilbor gift diyoruz ve burayı onaylıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu parşömenin karşılığında bize üçer tane S C veriyor.
Bunlardan bir tanesi bin E P, bir tanesi iki yüz A C, bir tanesi S V Potion, bir tanesi de yüzde yirmi X P kağıdı. Gayet güzel, Allah bereket versin. Bunları bedava size oyun veriyor. Bunları ilerleyen dönemlerde Drakilerde ve sıkıştığınız yerlerde kullanacaksınız. O yüzden bunları almanız çok önemli. Maradon'daki görevlerimizi bitirmiş bulunmaktayız ve otuz dokuz level'a ulaştık arkadaşlar. Şimdi Luferson'a geçip ilk adımımızı Luferson'a atabiliriz. Şöyle hepinizin huzurunda Luferson deyip Luferson'a ilk adımımızı attık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Maşallah Luferson'da bayağı kalabalıkmış arkadaş. Luferson'a gelir gelmez hemen Maradon Merchant'ın yanına gelmek istiyorum. Burada birkaç tane elma görevimiz olacaktı. Evet, burada. Bu elma görevlerini tamamlayarak birkaç level daha atlamak istiyorum. Zaten bir taneymiş. Başka yok. İlerleyen dönemlerde bir tane daha açılacak diye biliyorum. Evet, hemen bu N P C'mizden şöyle staff görevimizi alıyorum arkadaşlar. seksen beş ataklı staff veriyor. Gayet güzel atağı var. Shadow şeker kesmemizi istiyor. Aynı zamanda şurada da Shadow şekerin toplama görevi olması lazım. Evet, şu. İkisini birden gidip Shadow şeker keserek halletmek istiyorum. Evet, Shadow şekerlerden bir tane daha Monster Stone aldık arkadaşlar. Monster Stone'dan yöne çok bereketli gidiyoruz ama kutumuz dolacak yani, ondan dolayı korkuyorum. Yoksa atsın tabii ki, bol bol atsın.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Shadow şeker görevimizi hallettik. Şöyle hemen teslim edip seksen beş ataklı staff'ımızı alıp direkt gururla takıyoruz arkadaşlar. Diğer bir taraftan da Shadow şekerin toplama görevini de hallettik. Onu da teslim ediyoruz. Şimdi arkadaşlar Luferson'da ne kadar görev varsa her birini tek tek alıp yapmak istiyorum. Ancak bu görevlerin hepsini sizlere izletirsem gerçekten inanılmaz derecede sıkılırsınız. Ben bu görevleri tek tek yapacağım. Bu görevler benim çok uzun saatlerimi alacak. Ancak size bunu üç beş dakikaya sığdıracak şekilde sadece görevlerin teslim edilişini ve almış olduğum ödülleri gösteren bir klip hazırlayacağım. Bu klibi izlerseniz çok daha az sıkılır ve çok daha az zaman kaybederiz. O zaman ben görevlere tam gaz başlıyorum arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum.
Premium Beat dot com. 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 Premium Beat dot com.
Evet sevgili dostlarım, bayağı bir görev yaptık gördüğünüz gibi ve bayağı bir level da aldık. altmış iki level'a kadar ulaştık. Ancak gerçekten çok zor durumdayız. Çok sıkıntılar çekerek yaptım. Görmüş olduğunuz gibi otuz bir K paramız var. Ve şu şekilde gördüğünüz gibi silahlarımız kırıldı. Üstümüz başımız kırılmak üzere. Ya paramız yok. Kırılan silahları çöpe atarak devam ediyorum. Yapacak bir şey yok. Çünkü tamir ettirecek paramız yok arkadaşlar. O kadar sıkıntılı ve o kadar zor durumdayız. Neyse ki çok az görevimiz kaldı. Neredeyse bütün Luferson görevlerini yaptık arkadaşlar. Master görevimizi de yaptık. altmış level'ı geçtiğimiz için artık Master açabiliyoruz. Şöyle hep beraber Master'ımızı açalım ve rahatlayalım arkadaşlar.
Gayet güzel bir şekilde Master'da olduk. Şöyle Master skill'lerimize bir bakalım. Şöyle altmış iki L R yapacağım ve iki de Master vereceğim. Bu şekilde devam etsin skill'lerimiz. Görev yaptığım süre içerisinde B D V'ye girdim ve B D V'den Abyss gemler almıştık hatırlarsanız. Ancak o Abyss gemleri mecburen Sundures'e satmak zorunda kaldım. Parasızlıktan o Abyss gemlere kıydık arkadaşlar. on altı K'dan sattık zannedersem. Evet, on altı K'dan olması lazım. Diğer bir konuysa Soul Gemler arkadaşlar. Ee, Knight Royale etkinliği var ve Knight Royale etkinliğine katıldım. yirmi iki tane Soul Gem aldım. Gayet güzel, bunlar birikecekler. İlerleyen dönemlerde bunlarla pulse eşyaları alabileceğiz. Diğer bir konuysa arkadaşlar potlarımız. Bu süre zarfında görevlerin bize vermiş olduğu bütün potları kullandık. Hatta Maradon'daki pot görevini bile yaptık. O pot görevinden almış olduğumuz potları dahi kullandık. Sadece üstümüzde altmış yedi tane health potu ve yüz tane mana potu kaldı. Bunları güzel ve idareli kullanmam lazım ve mantıklı şeylere kullanmam lazım. Yoksa gerçekten parasız kalacağız. Şimdi B D V saatimiz geldi arkadaşlar. Biliyorum üstümüzdeki otuz bir K'yı riske atacağız ama mecbur atmak zorundayız. Şayet B D V'yi kazanırsak Event'tan dolayı iki tane kırmızı kutu alacağız. Hemen o kutuları satacak birilerini bulup satarız ve rahat ederiz arkadaşlar. Repair'larımızı yapabiliriz. Potumuzu alabiliriz. İnşallah B D V'yi kazanırız. Güzel bir B D V kazandık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi birazcık P K attık ama yani size gösterecek çok bir P K yoktu. O yüzden göstermedim. Yani direkt ezdik geçtik, adamlar çıktılar zaten. Sonuç olarak gayet güzel bir şekilde kırmızı kutularımızı aldık. Bir de satabilirsek süper olacak. Arkadaşımızla anlaştık. sekiz yüz K'dan iki tane kırmızı kutuyu kendisine satıyorum. Kırmızı kutuların fiyatı bayağı düşmüş. Sonuç olarak bir milyon altı yüz otuz bir K paramız oldu. Abi şu otuz birden kurtulamadık ya. Vallahi kurtulalım, şunu bir bozduralım. Şu parayı bir harcayalım. Evet, rahat rahat repair'larımı yapabilmenin özgürlüğü ya. Şuraya bakar mısın arkadaş? Ölüyordu lan çar. Bildiğin ölüyordu lan. Can çekişiyordu. Şurada bir de çöpümüz var. Bu çöpümüzü de satalım. Kaç para? Oo, yirmi bir K para yapıyormuş. Abi al al. Allah bereket versin. Evet arkadaşlar, şurada event'ımız var. Buraya I love knightonline yazıyoruz ve reply dediğimiz zaman bize şu şekilde bir amblem veriyor. Bu amblem bize üç yüz can, yüzde yirmi X P, üç yüz weight ve iki N P artışı sağlayan bir tane böyle kalp veriyor arkadaşlar. Bu kalbi takıyorsunuz. Böyle üstünüzde I love knightonline yazıyor. Yani görüntüsü çok çirkin gerçekten, gezerken mezerken gözünüzü alıyor ama, e, vermiş olduğu özellikler çok şahane. Artık bu karakterin Draki yapma zamanı gelmiş arkadaşlar. Biz bu karakterle ilk Drakilerimize girelim ve Drakilerimizi yapalım. Hemen aklıma gelmişken buradan bin tane Megiç taşı almak istiyorum arkadaşlar. elli dört skillini kullanabilmemiz için buna ihtiyacımız var. Ve beş yüz kırk altı K para veriyorum. Neden bu parayı buna yatırıyorum diyecek olursanız, Arkadaşlar elli dört skill'i gerçekten en güzel vuran skillimiz ve bize içeride çok katkı sağlayacaktır. Bu nedenden dolayı parayı buraya yatırmakta fayda var. Sonuç olarak Draki bize sadece X P değil aynı zamanda drop da verebilir. Evet, girdik arkadaşlar içeriye. Mobları kesmeye başladım. Bunu size hızlandırılmış şekilde izletmek istiyorum.
Premium beat dot com. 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 Premium beat dot com.
Hadi lan keseceğiz. Az kaldı. İnşallah keseceğiz arkadaşlar. İlk denemede bitireceğiz. altmış iki level'da girdik buraya. altmış üç level'dayız. altmış üç level'da son boss'u kestik arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi buradan X P'mizi de alalım. Level alacağız zaten. Gayet güzel. altmış dört level olduk. Şuradan Ice'dan Blizzard'ı açmak istiyorum arkadaşlar. Bir point daha verdim ve Blizzard'ı açtım. Böylelikle Draki'yi yapmış ve chat görevimizi de bitirmiş olduk arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla dışarı çıkabiliriz. Bu arkadaşımızla az önce biraz sohbet ettim. Gördüğünüz gibi şu itemleri bu arkadaştan alıyoruz. Crystal Ring, Browser Ring, tamam güzel. Bunları alıyoruz. Ve bunları bankamızın sekizinci sayfasına koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle sekizinci sayfaya dizelim. Bu arkadaşımız oyunu bırakıyormuş. Ve bana bu itemları dedi ki al kardeşim dedi, sen kullan dedi. Ben dedim ki ben alamam. Yani sıfırdan serisi yapıyorum. Bu çara destek veya yardım alamam dedim. O da dedi ki bu itemları al.
Birilerine ver, ihtiyacı olanlara ver, sen kendin kullanma dedi. Ben de kabul ettim. İhtiyacı olan varsa bana oyun içerisinden P M atın arkadaşlar. Benim Old Mithril Staff'a ihtiyacım var veya benim Large Breaker'a veya buradaki herhangi bir şeye ihtiyacım var yazın. Ben de size buradan onu hemen vereyim arkadaşlar. Siz de aynı şekilde oyunu bırakırsanız veya birilerine yardım etmek istiyorsanız bana yardımda bulunacağınız parayı veya itemları verebilirsiniz. Bu parayı veya itemları ben ihtiyaç sahiplerine sizin yerinize dağıtabilirim. Bu bölümde mükemmel derecede level kastık. altmış dört level'a kadar ulaştık ve ortaya böyle şirin mi şirin, güzel mi güzel bir mesh çıkardık. Gönül isterdi ki bütün görevleri sizlerle paylaşayım. Ancak bütün görevleri sizlerle paylaşmış olsaydım emin olun on bölüm sürerdi. Bir bölümün içerisine bu kadar görevi ve bu kadar işi ancak bu şekilde sığdırabildim. Görevlerle sizin fazla vaktinizi çalmak istemedim. Bundan sonra da görevleri yine hep al ver şeklinde paylaşmayı düşünüyorum. Sizin de bu konuyla ilgili yorumlarınız tabii ki de önemli. Bu bölümde gayet güzel bir şekilde bir kere Draki'de yapabildik ve son boss'a kadar gittik. Son boss'u da kestik arkadaşlar. Yani Draki'deki chat görevimizi de bitirmiş olduk. İnşallah bir dahaki bölümde Lufer'deki kalan görevlerimizi tamamlayıp artık Eslant görevlerimize başlayacağız. Bir an önce yetmiş level olalım ki J R'lerden de gelir elde edebilelim istiyorum. İnanın bana gerçekten çok sabırsızlanıyorum. Şimdilik bu bölümümüzün sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hel yap bana boz keseyim abi, Talos'ta peşle item düşür Volki. Sabah ve akşam Knight Online'ı. Kırmızı tuborku çak kendine gel, presti al arkana yapsın hel. Ersin abi ise Knight Online'ı. Paramın D S elinde C S, C Z'de orkları peşlese. Kimseyi iplemeden Knight Online.
Wolf S T R Undi alsın, kutudan çıkan dropları kapsın. Gece kafede yatsın Knight Online. Herkese scream'i çaka çaka, çay kalmadı ki çaydanlıkta. Bıkmadın mı abi Knight Online?